Daha önceki çektiğimiz künefe videosunda künefe ile aramın olmadığını belirtmiştim. İzleyiciler bu duruma ağır yorumlar yazmıştı. Valla ben künefe sevmeyem. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama çiğ köfte konusunda çok iddialı olmasak da künefe konusunda abim Hacı Süleyman çok iddialıdır. Bizim şehitlikteki devlet su işlerinin karşısındaki ilk yerimizde abim Hacı Süleyman bir gofret çıtır künefe yapıyor. Aman Allah'ım nasıl bir şey. Künefe sevmiyorum ama yerim. Hacı abi güzel bir künefe oldu ya, elime sağlık. Bir ayran alabilir miyim sana zahmet?
Yine ayran.
Ya valla yine ayran. Ne diyorlar buna? Şöbiyet dilim diyorlar, baklava diyorlar. Hacı abi ne? Pizza dilimi. Künefe nasıl yenir ben göstereyim. Sen geçen sefer etkilenmiştin değil benim künefe yiyişimden. Benim ağzım yanmıyor, sıcaktan yanmıyor. Ben size belki acıdan yanmıyor ama sıcaktan yanmıyor. Bismillah. Hacı abi bu da vallahi gofret gibi olmuş.
Gofret
Sen diyen buraya yaz gofret künefe, sen değilsen öyle olur.
Yazalım gofret künefe.
Bir dilim sana, bir dilim bana. Sonda aklıma geldi. Aklınızda olsun, künefenin yanında bir yudum da olsa bir ayran deneyin. Bir de Hacı abi ayranı da güzeldir. Senin her şeyin güzeldir kardeşim.